Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bugün KWB markasının yapmış olduğu av bıçağının ya da kampçı bıçağının kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar ben bu bıçaktan birkaç tane aldım. Çok memnun kaldığım için hediye ettiğim arkadaşlar da oldu ya da benden satın almak isteyenler de oldu. Onlara da yardımcı oldum bu konuda. Bu hırdavatçılarda ya da internet sitelerinde kolaylıkla bulabileceğiniz bir marka. Alman menşeli bir marka ama bu bıçağı Çin'de ürettiriyor arkadaşlar. Bıçağımızın toplam boyu 22,5 santim. Bobinga ağacından üretilen bir sapa sahip arkadaşlar ve bu sapta da 3 tane pirinç perçin var ve burada da bir tane içi boş bir perçin var. Buraya da rahatlıkla böyle anahtarlık tarzı bir şey asabilirsiniz ya da bıçağınızın bilek ipini buraya geçirip bıçağınızı güvenle kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kılıfı tamamen deri, orijinal deriden yapılmış. Burada çıt çıtı mevcut. Çok kibar bir bıçak arkadaşlar. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Yani yeterince sizin kampta işinizi görebilecek bir bıçak. Çeliğinin özelliğini ben bulamadım internet sitelerinde. Çeliğinin özelliğinden bahsetmemişler. Şimdi gelin bıçağı bir çıkartalım kutusundan. Arkadaşlar bu benim kullandığım bıçak. Ben bunu olmazsa olmazım Türk bayrağımızı yapıştırdım. Burada bir yapışkanı mevcut. Buraya bilek asma ipini taktım ben bu şekilde. Buraya da bir ayar yeri yaptım. Bu şekilde bıçağı kullanmaktayım. Bıçağı çıkartalım. Bıçağı çıkarttığımızda arkadaşlar çok sağlam bir şekilde yapılmış kaliteli bir deri kılıf karşılıyor bizi. Bu kılıf buradan dikişe sahip. Burada yine KWB kendi logosuna yer vermiş. Burada sağlam bir şekilde çıt çıtı mevcut. Bıçağı kolaylıkla takıp çıkartabiliyorsunuz. Şimdi bıçağı çıkartalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 22,5 mm bir boyu var. Burada yine marka menşeine yer vermiş. Arkadaşlar bu ağacın tabii ki her ağacın gövdesinin deseni farklı olduğu için bıçağın sapı da farklılık gösterebiliyor ağacın rengine göre ya da desenine göre, o şekilde söyleyeyim. Burada yazılara yer verilmiş, internet sitelerinden falan bahsedilmiş arkadaşlar. Bıçağımız güzel, pardon. Şöyle baktığınız zaman 5 parmak bir boyuta sahip. Toplam boyu 22,5 santim. Hemen bıçağımızın ağzını da bir ölçelim arkadaşlar.
Şöyle baktığımız zaman bıçağımızın da ağzı yaklaşık olarak 11 santim arkadaşlar. Kesme alanına sahip bıçak. Şuradan milimetresine de bir bakalım. Bununla bakamayız ama kumpasla ölçmek lazım. Arkadaşlar yaklaşık olarak da 3,5 milim bir kalınlığa sahip, 3-3,5 milim bir kalınlığa sahip de çeliği var. Yekpare bir bıçak. Baştan sona tamamen bütün bir şekilde. Bu da kolaylıkla işte doğada kullanmanızı sağlar. Yani sağlam bir bıçak, o şekilde söyleyeyim. Bıçakta burada parmak görüyorsunuz, parmak olukları var. Tuttuğunuz zaman rahat bir şekilde şöyle bıçağı kavramanızı sağlıyor arkadaşlar. Şu şekilde baktığınız zaman çok gayet kibar bir bıçak. Ne çok büyük ne çok küçük. Şimdi arkadaşlar bıçaklarımızı ben artık şöyle bir malzeme aldım Decathlon'dan, Sonoknak marka. Burada sert ve yumuşak olmak üzere iki tane ucu bulunan bir bileyici var. Bu bileyiciyle bileyliyorum. Bu 20 derecelik açıya sahip olan bıçaklarda kullanılabilen bir alet arkadaşlar. Şimdi kamptasınız. Kamp mutfağında en çok domates doğranıyor biliyorsunuz. Yani domateste bir bıçağın kaymaması gerekiyor. Hemen bir test yapalım. Şimdi bakalım, tekrardan netleyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi domateste hiçbir şekilde kaymıyor. Direkt domatese batıyor arkadaşlar. Rahat bir şekilde domatesi kesiyor. Bir de kabuğunu deneyelim. Evet, çok rahat bir şekilde kabuğunu kesti. Hatta kabuğunu şuraya koyduğumuz zaman görüyorsunuz o kadar ince ki bıçağımızın markası kabuktan görünüyor. Daha da ince kesebilirsiniz arkadaşlar. Bıçağımız kamp mutfağında işte et keserken ya da bir domates, salatalık keserken, yani salata yaparken, yemek hazırlarken rahatlıkla kullanabilecek bir bıçak arkadaşlar. Zaten dışı biliyorsunuz paslanmaz çelik olduğundan bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. İp keselim. Mesela şöyle bir parakort ipimiz var. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan ipimizi de kesti arkadaşlar. Şimdi bir de mesela ateş yakacağız. Elimizde böyle bir odun parçası var. Kıymık çıkartalım.
Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde bununla ateş çubuğuyla ateş yakabilmek için küçük küçük parçalar oluşturabilirsiniz. Bu bıçağı bu şekilde vurarak da kullanabilirsiniz. Yani bir odunu parçalayabilirsiniz ama yani o odunu parçalayabilecek boyutta bir bıçak değil. Bana göre kibar bir bıçak arkadaşlar. Zaten 11 santim bir ağzı var. Yani toplam boyu 22,5 santim. O işleri yapabilmek için bir 30 santim falan böyle büyük sağlam bir bıçak alırsanız daha iyi olur. Bu bıçak genelde hani böyle mutfakta kullanılacak bir ava giderken yanınıza alabileceğiniz ya da bir mantarda yanınıza taşıyabileceğiniz türden bir bıçak bana göre. Bu testi de başarıyla geçti arkadaşlar. Şimdi bir de şey deneyelim. Yani gördüğünüz gibi bıçağımız magnezyum çubuğunu da ateşliyor arkadaşlar. Genelde böyle parlak bıçaklar bu çubukları ateşlemez ama bununla çok rahat bir şekilde ateşleyebildik. Tabii ki bir magnezyum çubuğunun kendi demiri kadar güçlü olmayabilir. Bu şekilde bıçağı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bıçaktan biz memnunuz ve kullanmaya da devam ediyoruz. Eğer ki bir problem yaşarsak zaten bunu videolarda belirtiriz arkadaşlar. Şurayı magnezyum çubuğu gördüğünüz gibi biraz kararttı ama sildiğimiz zaman geçiyor arkadaşlar. Bıçağın çeliğinin ne tür özellikte olduğu, yani paslanmaz çelik görünümünde şu an, hani karbon özelliklerinin ne olduğu ya da çeliğinin kalitesinin, çeliğinin cinsinin ne olduğu hakkında herhangi bir şekilde bir bilgimiz yok. Sadece hani burada da yazdığı gibi profesyonel bir bıçak olduğu söyleniyor. Kutusunda yazanlar bu şekildeydi. Bıçağımız bu arkadaşlar. Gelecek videolarda Decathlon'dan almış olduğumuz Axis 75 çakının da incelemesini gerçekleştireceğiz. Bunu da kullanmaktayım. Günlük hayatta EDC olarak kullanmaktayım. Gayet güzel bir çakı, tavsiye ederim. Bunun da videosu yakın zamanda gelecektir. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı izlemeyi bizlerden esirgemeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.